56. ayette de ki şüphesiz ki bana Allah'tan başka yalvardıklarınıza ibadet etmem yasaklandı. De ki sizin çarpık isteklerinize uymayacağım. Eğer uyarsam o zaman sapıtmış olur, doğru yolda gidenlerden olmamış olurum. Evet, söz konusu bir de 57. ayette de şöyle okuyoruz. De ki ben Rabbimden apaçık bir delile dayanmaktayım. Siz ise onu yalanladınız. Evet, burada konu Resulullah'ın müşriklere vermesi gereken cevaplar konusudur ama yani bundan sonraki cümle herhalde odak noktası olacaktır tefsirin. O çabuk gelmesini istediğiniz azap benim elimde değildir. Hüküm ancak Allah'a aittir. Gerçeği o anlatır ve o hakkı batıldan ayrı edenlerin en hayırlısıdır. Ne diyor? Ayet diyor ki ben Rabbimden apaçık bir delile dayanmaktayım. Siz ise onu yalanladınız. Yani sizin yalanlamanız delile dayanmıyor. Benim anlattıklarım açık delillerle birlikte anlatılmaktadır. Sizin söyledikleriniz ise delile falan dayanmıyor. Hatta delil gibi gözüken ve delil gibi göstermek istedikleri şeyler de nedir demek ki? Onların iki şeyden birisi olabilir. Ya kendi nefislerine hoş gelen şeyleri savunmak için olur olmaz şeyler getiriyorlar veya kendi heva heveslerini tatmin etmek için değişik değişik konularda olur olmaz kendilerinin delil zannettikleri şeyleri konuşuyorlar. Kendileri bile doğru düzgün inanmıyorlar onlara ama kendileri haklı olsunlar diye veya işte ticaretlerini korumak için veya yaşadıkları hayatın düzenini değiştirmemek için, korumak için değişik değişik konulara giriyorlar. Onların tutunduğu sağlam bir delil yoktur. Bir ikincisi de nedir? İkincisi de taklittir tabii ki. Babalarımız bunu, dedelerimiz bunu yaptı. Bunu gördük, böyle biliyoruz. O yeni gelen kurallardır, namaz şekilleri falan. Onları biz bilmeyiz. Hiç bilmek de zaten istemiyoruz. Biz kendi halimizden memnunuz deyip de doğru yolu kabul etmeyenler. Yani açık delilleri kabul etmeyenler. Yani bu adamların demek ki elinde sağlam bir delili yok. Sağlam bir delilleri varmış gibi hüccete falan girişiyorlar ama delilleri falan yok. Mesela şöyle düşünelim. Günümüzden mesela hangi örnekle bunu açıklamak mümkün? Eğer mesela deminki konu, diyelim bir şirketin CEO'su, adamın binlerce çalışanı var. Eğer o binlerce çalışan bir araya gelip de bir kuruluş içinde kendi haklarını savunmaya başlasa, ondan sonra işte daha iyi ücret talep etmeye başlasa, CEO neden bu kadar para alıyor, biz neden bu kadar düşük maaşa çalışıyoruz dese, ondan sonra neden o adam işte halılar döşenmiş ofiste oturuyor, biz işte 10 kişi ufak odada oturuyoruz, bizim de şartlarımız daha iyi olsun dese, şunu dese bunu dese, o CEO'nun derecesi ne olacak? Düşmüş olacak. Tamam mı? İşte mecbur halkın içine karışması gerekecek. Adam onu istemiyorsa kendi statüsünü, kendi mevkiini korumak için ne yapacak? Olur olmaz şeylerle, hak olduğu için değil, hatta hak olduğuna inandığı için de değil ama o kendi makamını korumak için işte değişik değişik argümanlarla, değişik değişik işte yollarla o adamları bastırmaya çalışacak. Yani onların önüne çıkmaya çalışacak.
Günümüzde zaten binlerce kere oluyor bu. Her gün olan bir şey. İnsanlar veya çalışanlar veya işte halk hakkını talep ediyor. Devlette oturup da hali, durumu iyi olan, halinden de memnun olan ve bu durumun, düzenin değişmesinin de şiddetle karşıtı olan adamlar da bunun karşısına çıkıyor. Yani bu herkesin yapabileceği, herkesin düşebileceği bir tuzak esasında. Ve bunun Kur'an'da bu şekil, böyle açık bir şekilde açıklanması da herhalde Müslümanlara büyük bir ders olması lazım. Yani konunun özü Resulullah'a karşı çıkanlar ve İslam dinini kabul etmeyen müşrikler ellerinde güçlü ve samimi inandıkları bir delil olduğu için karşı çıkmıyorlar. Ya hevai heveslerine uyuyorlar ve kendi durumlarını, kendi hayatlarını, kendi mülklerini korumak için bunu yapıyorlar veya sadece olarak taklit olsun diye yapıyorlar ve işte yeni fikirlere, yeni şeylere açık değiller adamlar, kabul etmemek için direniyorlar. Yaptıkları bundan ibaret. Ayetin birinci cümlesi bunu ifade ediyor. Ondan sonra ayet diyor ki sizin çabuk gelmesini istediğiniz azap. Bu da ne azaptır? Ahiret var. Öleceksiniz. Azap olacak. İşte adalet vardır. İyilik yapan iyilik bulur. Kötülük yapan kötülük bulur gibi şeylere adamlar diyorlar ki tamam diyor işte benim kölem var. Her gün dövüyorum. Getir azabı bakayım. Olmuyor. Nerede azap? Hep azap azap diyorsun. Hiçbir şey olmuyor. Demek ki söylediğin yalan, işte palavra. Ne diyorlar? Din halkın neyidir diyorlar? Afyonudur. Evet. Kandırıyorsun millet. Ayette diyor ki o çabuk gelmesini istediğiniz azap benim elimde değildir. Resulullah bunu demesi lazım. Yani azap gelecek. Kesin olarak gelecek ama o azabı getirmek benim elimde değil. Hüküm ancak Allah'a aittir. Gerçeği o anlatır ve o hakkı batıldan ayrı edenlerin en hayırlısıdır. Yani burada da Resulullah'ın tabii ki mülkün ve kudretin sadece Allah'ın elinde olduğunu ifade etmesi gerektiği anlatılmaktadır. Enfal suresinin 32. ayetinde şöyle okuyoruz mesela. Bir vakitte ey Allah, eğer bu senin katından gelmiş bir hak kitap ise hiç durma üstümüze gökten taşlar yağdır veya bize daha acı bir azap ver demişlerdi. Yani adamlar diyorlar ki ben yaptığımı yapıyorum, benim yaptığımın yanlış olduğunu söylüyorsun ve yaptığım için bana azabın geleceğini söylüyorsun. Ben yaptığıma devam ediyorum, azap da gelmiyor. Demek ki senin söylediğin yalan. Adamların düşüncesi bu. Ama ayet onlara diyor ki Resulullah'ın veya Müslümanların bu tavra karşı demesi gerektiği azabın ne zaman geleceğini Allah bilir. Ve hüküm ancak Allah'a aittir. Bu çok önemli bir ifade bu ayette geçen. Gerçi çok kısa bir ifade ve işte birkaç cümlenin ortasında geçen bir ifade ama çok önemli bir ifade. Hüküm ancak Allah'a aittir demek, yani bu ifadeyi gerekçe olarak alıp delil olarak kullanıp modern ülkelerin hepsi küfür ülkeleridir ve bu düzene karışan herkes de demek ki kafir olmuştur. Çünkü hükmü Allah'a değil Allah'tan alıp insanlara vermişlerdir gibisinden. Yani bu biraz uzun konu ama yani konunun başlangıç noktalarından bir tanesi bu ayette geçen bu ifade. Bu ifadeyi mesela HasanulBasri şöyle açıklamış. Bu ifade mutlak bir ifadedir ve her türlü hükmü içine alır. Çünkü ifadede Hüküm ancak Allah'a aittir deniyor. Yani Allah'tan başkasına hüküm ait değildir. Buna tutunarak ehl-i sünnet alimleri diyorlar ki bu da külli irade ve cüzi irade konusunun içine giren bir konu. Diyorlar ki eğer Allah Teala bir şeyin olmasını istemezse veya bir şeyin olması için hükmetmezse o şey hiçbir zaman olamaz. Cüzi irade insanda vardır ama o cüzi iradesiyle Allah'ın külli iradesine ters bir şeyi insan yapamaz. Ehl-i sünnenin görüşü budur. Ve bir de bu ifadeden de yani iki tane anlam çıkabilir. Birincisi o sadece olarak hakla hükmeder. O hakkı batıldan ayırt edenlerin en hayırlısıdır. Biraz yine yorumlu meal olmuş. Allah Teala'nın her hükmü haktır demek. Veya bir ikincisi Allah Teala bir şeye hükmediyorsa hakla hükmeder demek. Bu iki anlam bu ifadeden demek ki çıkabiliyor.